Oyun alanı 10 saniye içine daralıyor. Nereye koşacağız? Neredesin?
Harita çok yakınız.
Bana doğru geliyorum.
Bana doğru gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu aşkım, nereye kaçıyorsun?
Sıkıyor biri bana.
Eğil, yat, saklan.
Hiç yattım yattım. Sürünüyorum köşeye.
Nasıl özledim, nasıl da tütüyorsun, ben de yanıyor içim. O nasıl veda öyle bu kara.
Affedersiniz, burada bana benzeyen birisini gördünüz mü acaba?
Hayır, görmedim.
Göremezsiniz çünkü benden bir tane daha yok.
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane.
Bebek diyor bak Mira. Sana gelmiş. Malışka kıskandı biraz ama olsun. Eyvah, kavga var. Büşra ablası. <laughs>
Kleyti, neyin wahat.